Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde soru çözümü yapacağız. Geçen haftaki dersimizde altı ve onuncu ünite arasındaki konuların revision testlerini çözmüştük. Konularımızın hepsini bitirdik. Bu yüzden bugünkü videomda bir ve beşinci ünite arasındaki konulardan soru çözümü yapacağım. Başlamak istiyorum. <clears throat> Şöyle yakınlaştırayım. Peki. <clears throat> What do you do after school? I usually blah blah dancing is my life. Çocuklar, dancing is my life dediği için e, dansla alakalı bir cevabı olacak. Bakalım A şıkkına. Make a snowman. Kardan adam yapmak. Alakası yok. Learn flamenco. Flamenco öğrenmek. Ride a bike. Bisiklete binmek. Go shopping. Alışveriş yapmak. Ne demiştim? Dansla alakalı bir cevap olacağı için learn flamenco. Flamenco öğrenmek. Yani flamenco bir dans türü olduğu için cevabımız B şıkkı. İkinci soruyla devam ediyorum. Resimde gördüğünüz gibi e, ne yapıyor? Duş alıyor değil mi çocuklar? My brother listen to music. Müzik dinlemek değil. Brushes his teeth. Plays tennis. Tenis de oynamıyor. Dişlerini de fırçalamıyor. Has a shower. Duş almak. Cevabımız D şıkkı çocuklar. Devam ediyorum. Biraz daha yakınlaştırabilirim. My favorite activity is soccer. Benim favori aktivitem, en sevdiğim aktivite e, futbol. Sorry. Karşındaki kişi bir soru soruyor, yöneltiyor. My favorite activity is playing football. Yani e, tekrardan açıkladığı için karşıdaki kişi soruyu anlamamış. Bu yüzden bakalım cevaplara. What do you need? Neye ihtiyacım var? Olmuyor. Can you repeat it? Tekrardan e, cevabını tekrar ettiği için cevabımız B şıkkı olacak çocuklar. Can you repeat it? Tekrar eder misin demek. Cevabımız B şıkkı. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Alakası yok. How tall are you? Ne kadar uzunsun? Bu da alakası yok. Dördüncü soruya geçiyorum.
What is the fifth day if you start with Thursday? It's... Önce soruyu anlamaya çalışalım çocuklar. Eğer if, eğer anlamına geliyor. Bir kenara not edin isterseniz. Cümleyi şu taraftan çevirmeye başlayalım. If you start with Thursday, eğer perşembe gününden başlarsak beşinci gün hangi gün olur? Perşembeden sonra saydığımızda cevabımız Monday oluyor çocuklar. Thursday, Friday, Saturday, Sunday ve Monday. Beşinci gün Monday oluyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz çocuklar. Resimdeki çocuk ne yapıyor? Satranç oynuyor değil mi? Peki satranç oynuyor cevabını bulalım. Play computer games değil. Bilgisayar oyunu oynamıyor. Visit my grandparents. Büyük anne ve babayı ziyaret etmiyor. Read a newspaper. Gazetede okumadığına göre go to, go to a chess club. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim. Do you arrive at school? Karşıdaki kişinin cevabına bakıyorsunuz önce çocuklar. At quarter past eight. Yani saat söylemiş. Ee, soruda saatle alakalı bir e, soru sormak zorunda. Where nerede demek olmuyor. What ne anlamında biliyorsunuz artık. What time saatle alakalı bir soru olduğu için cevabımız C şıkkı. Yedinci sorudan devam edelim. Yedinci sorumuzda Yummy Breakfast, lezzetli kahvaltı ünitesinden bir soru var. Bakalım, let's have a cheese toast. That's a great idea. Şıklardan gidelim çocuklar. I feel hungry. Aç hissediyorum. Hadi peynirli tost yapalım. Bu güzel bir fikir diyor. Olabilir. Our city is very crowded. Bizim şehir çok fazla kalabalık. Alakası yok. It's very hot outside. Dışarısı çok sıcak. Yine bununla alakası yok. Look at the sign. Şu işarete bak. Yine bununla alakası olmuyor. En uygun cevap I feel hungry çocuklar. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soruya bakıyoruz çocuklar. Yine Yummy Breakfast ünitemizden. We have two eggs. Let's make. İki yumurtamız var. Hadi omlet yapalım değil mi? Cevabımız D şıkkı.
Yine resimli bir soru var. Resimdekinin ne olduğunu önce bir hatırlayalım çocuklar. My sister eats at breakfast. Kahvaltıda yediği şeye bakalım. Sausage, sosis değil. Beans, fasulye. Cevabımız B şıkkı. Cereal, mısır gevreği. Olives, zeytin, o da olmuyor. Cevabımız B şıkkı çocuklar. onuncu sorudan devam ediyorum. Would you like to drink orange juice? Would you like kalıbını bir hatırlayalım. İster misin anlamına gelirdi çocuklar. Ee, portakal suyu içmek ister misin diyor. Bakalım Brad ne cevap vermiş olabilir? I'm thirsty. Susadım. Ya susadığına göre e, portakal suyunu içmek ister değil mi? Yani olumlu bir cevap verir. Olumsuz bir cevap olamaz. Bakalım cevaplarda olumsuzları eleyelim. I am sorry olmaz. Olumsuzları eleyelim dedik. No thanks de olmaz. I hate it. Nefret ederim. Bu da olumsuz bir cevap. Tek olumlu cevap B şıkkı kalıyor. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Devam edelim on birinci sorudan. Want some croissants? Excuse me. Excuse me dediğine göre karşıdaki kişi soruyu anlamamış, tekrar etmenizi istiyordur. Bakıyoruz. No thanks demiş cevap olarak. How much is a croissant? Kruvasan ne kadar? Anlamsız oluyor. Where do you have dinner? Nerede akşam yemeğini yersin? Bu da olmuyor. Do you want some tea? Biraz çay ister misin? Would you like some croissants? Yani croissant ister misin diye tekrar ediyor. Cevabımız D şıkkı çocuklar. on ikinci soruyla devam ediyorum. Saatlerle alakalı bir sorumuz var çocuklar. Bakıyoruz önce saatimiz kaç? on iki buçuk değil mi? Buçuklarda ne söylüyorduk? Half past değil mi? Bakalım half past'lara. C şıkkında gördüğünüz gibi half past twelve, on iki buçuk cevabımız C şıkkı. Peki on üçüncü soruya bakalım çocuklar. I'm getting on the train. Şu anda ne yaptığını söylemiş karşıdaki e, kişi. Yani ne yapıyorsun diye bir soru yöneltmiş olabilir. Present continuous tense. Yani şimdiki zamanla alakalı bir soru yöneltmesi lazım. Bakalım şıklara. Where are you, where are you going? Nereye gidiyorsun? How old are you? Yaşın kaç? What are you doing? Ne yapıyorsun? Do you like walking? Şu anda ne yaptığını söylediği için cevabımız C şıkkı. What are you doing? Şu anda ne yapıyorsun? Trene biniyorum. on üç dedik. on dörde gelelim.
Peki çocuklar, on dördüncü soruya bakalım. I have a chat friend from France. Oh really? Croissant, muffins and tea. Peter cevap olarak e, yiyecek saymış çocuklar. Şıklardan gidelim isterseniz. What time does he get up? Saat kaçta uyanır? Kruvasan, muffin, çay. Olmuyor. How does he go to school? Okula nasıl gider? Yine olmuyor cevaba baktığınızda. What does he have for breakfast? Kahvaltıda ne yer? Croissant, özür diliyorum, croissant, muffins and tea. Cevabımız C şıkkı çocuklar. Where do they live? Nerede yaşıyorlar? Bu da cevabımız olamaz. Peki on beşinci soruya bakalım. Önce bir resmi inceleyelim. Ve şıklara bakalım. Visit a museum. Bir müze ziyaretine benziyor zaten çocuklar. Cevabımız A şıkkı. Yine diğer şıklara da bakalım. Sit in a cafe. Kafede oturmuyorlar. Go to the beach. Sahile gitmiyorlar. Watch a movie. Filmde izlemedikleri için <clears throat> cevabımız A şıkkı oluyor. En iyi başlık ne olabilir? Bakalım, family members. Önce bu okuyalım. Father, mother, sister, brother. Yani aile üyeleri. A şıkkında zaten görüyorsunuz. on altı, on yediye bakalım. Peki on yediye bakalım çocuklar. We take guitar course after school. Guitar course dediği için bakıyoruz. Elinde gitar olan şık, yani D şıkkı çocuklar. Peki on sekiz ve son soruya bakıyoruz çocuklar. Yine Yummy Breakfast ünitesinden bir sorumuz var. Which one is suitable for the list? Bakalım. Sausage, sosis, bagels, simit, toast, tost. Neyle devam edebilir? Bumper cars, warm jacket, school bus, hot chocolate. Yani yiyecekle alakalı bir liste olduğu için cevabımız hot chocolate, sıcak çikolata olacak çocuklar. Cevabımız D şıkkı. <clears throat> Evet çocuklar, soru çözümünü de bitirdik. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.